Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Keremo07 ile Hardcore dünyasına başlayacağız. Benim ilk hardcore deneyimim. Kerem'in olacak mı bilmiyorum. Ama seed belirli. Açıklamaya koydum.
Geldim geldim.
Dünyam şöyle rastgele bir şeyler.
Videoyu bekliyorum.
Gelişmiş. Sonra şuraya seed. Koordinatları falan.
Başladı mı?
Yok, daha başlatmadım. Hardcore'a çekince
Ha tamam, dur, ben başlat dediğimde başlat. Dur.
okey, çok oyunculu. Hilelerden, hileleri zaten seçemiyorduk.
Sırayla canlı yayın yapıyorum.
<clears throat> Kaynak paketleri, davranış paket.
Bu kata gelmeyin.
Kaç tane varmış ki? Potions paketi ve More TNT varmış.
Geldim. Miyav miyav gel.
Ha, okey.
Ocelot geldi.
Evet, bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Evet Kerem. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Sizce bunu normal yapsam ama öldüğüm zaman bir daha dünyaya girmesem.
Niye arkadaşlar diyorsun?
Çünkü canlı yayındayım şu an.
Ha, şu an canlı yayına girdin mi?
Evet, şu an canlı yayındayım. Evet arkadaşlar, eğer böyle yapsam ama dünyada öldüğümde dünyaya tekrar girmesem.
Canlı yayını başlattık mı?
Evet, şu an canlı yayındayım. Dünyayı oluşturacağım. Evet. Yani bence bunu şey yapmayayım çünkü bug'lar falan var, bir ölürsek.
Dur kontrol
Yani bug'lar temizlendi diyor Mojang ama
Dur ben canlı yayını kontrol edeceğim.
hala olan bug'lar var yani. Bence kalsın ama yani ne bileyim, bug olmayan bir şekilde ölürsek şey olsun, kalsın yani, o dünyayı oynamayalım. Hadi oyna. Evet Kerem, oyuna katıldığım gibi katılmanı istiyorum. Çünkü böyle zaman gitmesin.
Tamam. Ama şu an kanalı şey yap.
Ya oğlum, arka planda canlı yayın şeyse açma. Gerek yok.
Hayır şey.
Arkadaşlar burada umarım benim sesim geliyordur. Ben bir onu hemen kontrol etsem.
Aha. Evet canlıda diyor.
Aa, geliyor. He bak söylemiştim. Canlı yayındayım.
Hayır şeye bakmak istedim. Belki başta olmuştur, bir hata olmuştur falan diye.
Benim sesim falan geliyor değil mi ya da senin?
Kapalı. Hayır ona bakamıyorum. Canlı yayınlar neden kapalı ben.
Neden hiç bilmiyorum. Hadi Kerem gir. Evet, böyle bir yerde spawn oluyorduk.
Girilmiyor.
Siz de eğer videomu izlemediyseniz hemen izleyin, yoksa kafanızdan aşağı kaynar lav dökerim.
Canlı yayının ismini ne yaptın?
Hatırlamıyorum. Keremo07 Minecraft Keremo07 ile Hardcore. Minecraft Keremo07 ile Bedrock Hardcore.
Bölüm 1 yapsaydı.
Tamam hadi gel.
Kerem, senin ilk hardcore deneyimin mi bu? Şimdi şu karşıda olması lazımdı o yerlerin.
Hayır.
Hayır. Buradan bakınca şu tarafta. Kerem, bu tarafta olması lazım.
Ben Java'da da hardcore yaptım. Ben Java'da da hardcore yaptım.
Aa, sen Java'da hardcore yaptın mı? Ben hiç yapmadım. Okey.
Ben yaptım. Ben her yerde yaptım.
Bu bölümde bir full demir set oluruz değil mi?
Ben
Kerem, ben şu inekleri alırım, sen de biraz odun al, okey?
tamam, yemekleri sen al. Şurada odunlar var.
Sen al odunları.
Bu arada niye çok kötü bir yerde?
Şu dağların karşısında zaten.
İyi yer mi?
Evet, şu dağları geçeceğiz sadece orada ufak tepeler gibi.
Tamamdır. Bu arada nedense videolarda benim sesim çok yüksek geliyor, canlı yayınlar.
Emin değilim ben.
Çok yüksek geliyor.
Belki benim ne bileyim mikrofonla bir sorun vardır.
Senin sesini duyamadım diye televizyondan sesi yükselttim. Televizyondan izliyordum. Benim sesim o kadar gürültülü geldi ki böyle böyle diye. Bu arada tepeler dediğin neresi?
Ya oğlum. Sen nereye kayboldun bu arada?
Neredesin sen?
Bıraktığın yerde inek kesiyorum.
Ben o ağacın olduğu yerdeyim.
Lan kayıp mı olduk?
Sanırım öyle. Niye gidiyorsun uzaklara?
Oğlum ben uzaklara gitmiyorum. En son senin bıraktığın yerdeyim ben. En son senin bıraktığın yerdeyim. Koordinatlarımı atayım istiyorsan.
Senin koordinatların ne ki?
Eksi 67, 71, 46.
Sen cidden uzaklaşmışsın. Bayağı uzaklara gittin doğaçlamadan.
Neyse iyi, bu taraflara gel o zaman sen benim olduğum koordinat taraflarına. Çünkü o onlu yapı...
Bir daha koordinatları söyle. Ha, seni gördüm. Gördüm.
Okey, şu anda ağaç kırıyorum.
Evet, ben gördüm ya. Gel o şeyleri görelim. Hani çok mükemmel bir konum. Çok iyi bir yer.
Gel beni takip et. Yolluk yiyecek aldın değil mi?
Evet, bir tane çiğ sığır eti.
O bende ondan çok daha fazla var. Okey. Hemen şimdi şöyle. Çalışma masası.
Bende 9 tane odun var.
Bu arada bundle yapalım ya. Sadece bir ipe ihtiyacımız var.
Şey, dur bir saniye. Hemen crafting table'ı koyacağım. Sadece ben odun kazma yapayım bu arada. Odun israfı olur yoksa. Sadece ben odun kazma yapacağım. Sen bir şey craftlama lütfen.
Tam bir şey taş toplayalım. Şey yapalım artık taş.
Okey, ben zaten onun için. Evet. Taş toplayıp başlayalım.
Bak buradan demir topla. Gel buraya.
Okey, ben şu anda buradan taş kazıyorum.
Kömür de var. Kömür de var.
Lan oğlum, bu arada Bedrock'taki bug'lar gitmedi demiştin ya. Ben az önce yanlışlıkla X-ray açtım. Şuradan alabildiğim kadar cobblestone alıyorum. Burada fazla uzaklaşma, okey.
Ne?
Fazla uzaklaşma diyorum, okey.
Yok zaten ben hala dibindeyim. Bak buradayım.
Aa. Okey, crafting'i alır mısın yukarıdan?
Gelsene.
Aa. Ana. Kerem. Oh, bir an oyunum dondu sandım.
Efendim.
Bir an oyunum dondu sandım da. Oğlum neden bu kadar FPS'im kötü?
Hadi bana taş atsana, bana taş atsana.
Dur dur, şey, iki tane taş kazma. Oğlum oyunum benim çok kötü kasıyor.
Bir de taş kılıç yap. Taş kılıç yap.
Okey, hemen yapıyorum. Al bak.
İki tane de taş kılıç.
Al al Kerem. Bak. Şu senin. Senin de arkadaşlar, ben bir FPS'ime bakıp geliyorum hemen.
Neye bakıyorsun?
Arka plandaki sekmeleri kapatacağım. Keremciğim, arka plandaki sekmeler mesela Scratch açık, ne arıyor? Şunu oynamıyorum. Şu başlatıcıyı kapat. Kerem, şu asıl arama kısmını kapat WhatsApp'tan. Ondan sonra bunu kapat. Neyse artık. OBS Studio açık kalsın. Bu ne bilmiyorum. Bunu da kapat. Umarım oyunum bu kadar kasmaz. Normalde ben... Neyse Kerem. Bizim daha çok taş kasmamız lazım.
Şimdi onu boş ver, gel şuraya. Gel.
Aa bak, şu karşıda gözüküyor zaten. Render distance'ını şey yaparsan o karşıda Pillager Outpost gözüküyor kocaman.
Gel.
Bekle.
Hayır. Ben ölüyorum. Kurtar beni.
Neredesin? Sakın ölme.
Zombiler var, hem de deri zırhlı bir tanesi.
O zaman niye giriyorsun? Gel. Daha biz o kadar.
Burada kömürler var.
İyi, alabiliriz.
Hem de demir çıkabilir.
Alabiliriz. Okey, harika. Şimdi buradan gelip çubuk.
Hadi gidelim.
Dur dur, taş balta yapayım mı ikimize de?
Yok gerek yok ya.
Okey, ben de kendime bir tane taş balta yaptım.
İlk önce şu şeylerin yerine gidelim. Hem de kılıç daha burada şey. Bildiğin gibi Bedrock'ta.
Biliyorum, odun kazmak için zaten balta.
Tamam, şu an odun kazmaya gerek yok. Yeterince odunumuz var. Benim 12 tane ekstra, aslında 6 tane odunum var. Ekstra ürettiğim 12 tane de ekstra odunum var.
Benim 11 tane falan var ürettiğim ekstra odun.
Yeter. Hadi. Nerede?
Yol. Oğlum bak şu karşıda gözüküyor Pillager Outpost.
Ben göremedim. Vallahi kör müyüm acaba?
Senin render distance'ın az. Sugarcane alınır bu arada. Sugarcane önemli bir şey.
Hayır gördüm.
Biraz yaklaşınca görürsün.
Sana gördüm.
Böyle uzun taştan bir kule.
Bakalım doğru mu görmüşüm ama. Dur. Aa! Dur ha öyle. Bu arada burası son. Burada eğer bu ölürsek bir daha doğamayız. Ona göre hardcore'dayız, unutma. Yani bu her şey şu an.
Biliyorum, hadi gel. Evet bak şu karşı.
Biraz daha mı gelişip oraya?
Bence de zaten biraz daha geç buraya gidelim. Çünkü orası düşman mobların yeri.
Yine de nerede? Hemen bir orayı bulalım. Oranın yanları da gel.
Oranın yakınlarında mı gezelim?
Evet nerede?
Şurada.
Ay. Ödüm patladı ya.
Herobrine'ın açtığı bir çukura benzettim. Şu karşıda.
Tamam.
Dünya kadar yapı bir arada. Eğer mansion dışına güvenli bir şekilde girip oradaki deniz loot'unu alabilirsek çok güzel zırh falan da var. Ay burada şu atlayışı tutturamayıp ölürsem kendime çok pis kızacağım. Tutturdum.
Telefonu yasaklıyorum sana Çınar.
Neden?
Hayır tutturamasaydın kendine yap söyleyeceğim max şey.
Evet. Bir daha Kerem'le hardcore dünyası açmak yok.
Sana Kerem'le oynamayı yasakladım. Heh.
Kerem kömürüm sana gitti bu arada, fark ettin mi?
Tamam çok da sıkıntı değil zaten.
Okey, bence hazır taşımız varken fırın falan yapalım. Bu yemeklerimizi pişirip yemek daha iyi.
Ya kendimi donatta gibi hissettim bir an bunları görünce. Bu arada senin donat ban bitti mi?
Sugarcane.
Ay pardon pardon.
Evet, yarım saatti. Ama boğuk var. Boğuk.
Çık çık çık.
Karadayken saldırmıyorlar.
Evet farkındayım, dur. Ya blok koyamıyorum. Çekil. Ay. Farklı yerlerden çıkıyoruz ama.
Sonra buluşuruz. Aa, farklı yerlerden de çıkmıyormuşuz pek. Mağara hiç gitmek isteyeceğim yer değil. Şuradan az bir şey blok toplayıp öyle çıkacağım ben.
Ben zaten 7 tane elimde toprak var.
Benim 5 tane var. 4 oldu. Ama orada gece oluyor. Gece oluyor, yandık.
Evet. Yerin altına sığınak kuralım. Kömürümüz de var mesela. Ama ilk önce şuraya ulaşmalıyız.
Okey, meşale yaparız.
Evet. Çok da sıkıntı değil yani.
Ben meşale yaptım.
Ama tamam gel yukarıya. Nerede şimdi?
Buradan gözükmüyor.
Doğru mu gidiyorum?
Bakayım bir Kerem. Evet, doğru gidiyorsun.
Buradayım.
Tam bu tarafta. Pillager Outpost var. Mansion var. Hadi Kerem, şurada yer altına bir yere sığınalım.
Nerede be?
Oğlum
Demir var, dur.
nasıl görmüyorsun lan? Render distance'ın o kadar kısık olamaz. Render distance'ın... Kerem gece oluyor. Gece oluyor lan, ben giriyorum bir yerden.
Nereden? Neredesin? Ha? Gördüm seni.
Buradayım. Çabuk. Hemen dalma ama.
Çabuk sen gir.
Oha, madenmiş burası.
Geldim.
Kapa şurayı.
Kapadım.
Meşale koy. Tüm geceyi burada geçireceğiz.
Tamam büyütelim burayı. Büyütelim birazcık. Çok sıkışık.
Evet, okey, büyütelim.
Ana burası da maden. Madene çıkıyor.
Okey, şimdi bu elimizdeki itemlerle ben fırın yapacağım. Yemeklerimizi pişirebiliriz. Sakın kömür harcama yemek pişirmek için ama. Buraya genişletiyorsun demek. Madene çıktık.
Aha geldi zombiler. Burada zombi öldürebiliriz. Tam buradan. Düşmeyiz de. Arada topraklarımız var.
Olur ama creeper gelirse yandık, farkındasın değil mi?
Evet, Creeper gelirse geri kaçarız. Geri kaç vur, geri kaç vur yaparız.
Şuraya aman!
Ana vurdum.
Affedersin.
Burada mısın lan zombi?
Gitmiş.
Evet, gitmişler.
Hadi gel. Şuraya fırın yaptım. Burayı kalıcı base'imiz yapalım mı bu arada?
Yani burası çok küçük. Dibinde hemen bir maden var.
Evet, dibinde maden olması avantaj.
Hayır, avantaj değil. Biraz, o zaman yeni...
O demir buldum. Kerem, demir buldum.
Ha, benim de 3 tane demirim var zaten.
1, 2, ben 4 tane buldum. 5, 6.
6, 7.
Hayır, 7, 8. 7, 8.
Bana da atsana birazcık.
Oha. Atacağım, atacağım.
Of, 9. Tamam, artık kalkan da yapalım ya.
8, 8 tane var.
Kalkan da yapalım, gel.
Okey. Koy tüm demirlerini fırına.
Koydum ben de kendilerime. 11 demirimiz var.
Ha, bu arada bir şey diyeceğim. Sen bana atsana odunlarını. Dur bir, sen bana at kütük olarak.
Tamam dur.
Kütükleri de at, odunları da.
Normal bende meşe kalasları var işte. Bunlardan var.
Okey, meşe kalasları. Koydum şuraya. Ama önce şu eski tahta kazmamı yakacağım. Sen o alanı genişletsin artık. Genişlet. Okey, çok iyi oldu bu arada bu son saniye demir damarı.
Evet ya, mükemmel. Artık çok daha geliştik yani.
Evet.
Bence savaşa gidebiliriz.
Oyunun başından bu kadar gelişmek zor iş.
Evet, şanslıyız. Aa, burada şey var senin hani şey kalktı.
Tek damardan 8 demir çıktı. Bayağı iyi. Al senin 3 demirini atayım şöyle. Senin hakkın olan. Sana 5 demir atacağım.
Biraz hayır, bölüşelim.
Okey, 5.
5 at, sen de kendine 6 al. Bulan sen olduğun için sen de alabilirsin.
4. Evet. Sana 5 atıyorum.
Ben kabul ederim.
5'e 6 bence gayet iyi.
Bir kılıç.
Al, bu da 5.
Bende ama 4 tane var.
demirin.
Bende 4 tane var.
Al şimdi 5.'ye attım. Bu fırındakiler de benim.
Tamam. Şimdi,
Paylaşa paylaşa çok iyi.
tamam, ben kalkan ürettim kendime bir tane.
Ben de kendime kalkan üreteceğim ama odun var mı? Kütük 6.
Odun var, dur atıyorum hemen. Al.
Şimdi fırındaki kütükleri çünkü şey içinde kullanacağız, bu etlerimizi pişirmek. Ama bu arada ben şu anda kendime deri bot yapabiliyorum.
Kılıç mı yapayım, kazma mı yapayım? Kılıç mı yapayım, kazma mı yapayım?
Emin değilim. Kerem, orada bir tane derim var mı?
Bence kılıç yapayım ya.
Kerem dur, bir tane derim var mı?
Ne?
Bir tane deri.
Bir tane deri. Evet var, hatta iki tane var.
Atsana bir tane. Artık kendime deri kask yapabileceğim.
Ne yapacağım?
Oley, çok mutluyum. Sonra dışarıdaki mavi çiçeklerle de boyarım.
Ben de dur, örümcek avlamaya gitmeliyim. Bundle yapacağım.
Aa, çok mantıklı. Çiçekler için falan bir bundle yaparız. Sen örümcek avla, okey.
Ama korkuyorum ya. Sen de gelsen. <gasps> Ay geldi geldi.
Hayır.
Eşek sıpası. Geldi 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 geldi. Hayır gitme. Aa creeper. Geri kaç.
Ana. Kerem senin tut. Bu arada Kerem, bu canlı yayında küfür edersen. Örümcek. Creeper patladı.
Ananı. Çıktı.
Kaç tane?
Bir tane.
İki tane çıksaydı bana da ver diyecektim.
Tamam sen de bir tane çıkart yaparız.
Okey.
Şimdilik sadece
Ben o esnada buradaki etlerimi alıyorum. Şuraya et koydum.
tamam.
Kerem, burada bir tane dana eti verir misin? Karşılığında sana ben de bir tane et vereceğim.
Bundle'ımın içerisine gereksiz eşyalarımı koyuyorum. Pek işe yaramaz.
Evet. Mantıklı.
Değerlerimi de daha güzel bir bundle'a mı koysam?
Bu arada bandaları boyayabildiğini biliyorsundur.
Evet biliyorum. Bu arada kalbim çok az. Yemek mi pişir?
Yemek yiyor. Bu arada bu fırındaki yemekler benim.
Alabilir miyim bir tane? Dur, bir tane aldım. Sana hatta koydum. Bak yenisini koydum.
Okey. Al, ben sana attım. Bir tane et.
Domuz değil mi bu? Ay. Haram haram.
Ama gerçek et olmadığı için ben haram olarak görmüyorum.
Bir tane miyim ya? Doymadım. Son bir açlık var. Bir buçuk pardon.
1,5 varsa çiğ ye.
Ama çiğim yok.
Al o zaman buradaki çiğ.
Ah teşekkür ederim. Çiğ yerim. Teşekkür ederim.
Harika, 5 tane demirim kaldı. Bunların bence kazma ve kılıcı harcayabilirim.
Bende iki tane demir var.
Sen bence kılıç yap, 2 demirim varsa.
Evet yaptım. İşte daha farklı bir şey üretmedim işte ama.
Okey. Kılıç ürettim. Ondan sonra kazma ürettim.
Ben şuradan biraz madene ineceğim.
Okey.
Maden arayacağım.
Ben de esnada bu tarafa doğru gelen düşman yaratık var mı? Gerçi zor moddayız. Tüm düşman yaratıkların doluşmasını beklerdim.
Kerem burada bence buraya ciddiyim. Asıl base yapabiliriz. Ya bu arada Kerem senin meşalen var mı?
Hayır, asıl base'i yukarıda şey yapalım.
Kerem bu sadece ya abi 4 blokluk yapsan tünelleri. Çünkü başka türlü başım çok pis ağrıyor. Tünele vur, tünele vur, tünele vur. Aa, kömür damarı bulmuşsun. Ben de alıyorum az bir şey. Göz hakkı.
Tamam. Aa, demir. Aldım. Biraz daha demir. Ben alırım bunları. Biraz da benim de demir.
Okey. Şey, yine de bana verirsin biraz değil mi?
Evet, tabii ki de vereceğim. Sen bana o kadar demir verdin.
Evet. Oha oğlum, bu demir damarı ne?
Dur, alıyorum. Topluyorum.
Kaç demir çıktı?
Tamam, daha fazla kalmadı mı? Evet. Kaç çıkmış? 12.
Ne? What the?
Ben şansıma tüküreyim ya.
Bence de.
Tamam, geldim. Seninle de paylaşacağım.
Aa, şurada kömür varmış.
Bunu 6 6 yaparız buna bence. 6.
Ha, evet, 6 6 bölüşürüz. Ben sana demir verdim.
Evet.
Şimdi de sen bana veriyorsun. Kardeş kardeş.
Evet. Kardeş kardeş oynayın çocuklar.
Biz de kardeş kardeş oynuyoruz. Buraya koydun değil mi?
Evet. Odunumuz yeterli değil. Sadece 6 tane odunum var.
Merak etme, bende 6 tane kömür var.
Ha, bende de 23 tane. Ben koyarım istersen.
Okey koy. Ama ben kömürü meşaleye harcama taraftarıyım. Yine de söyleyeyim.
Başarım geldi.
Başarım ne alaka?
Ben de anlamadım.
Sen hiç hilesiz oynamadın mı?
Bir canavar avladım ve de yok etti.
Sen hiç hilesiz oynamadın mı?
Ne? Ha, hilesini hiç bilmiyorum.
Sen hiç hilesiz...
Oynamıştım. Neden böyle yaptı? Ha, doğru.
Demek ki o hilesiz de başarımı almadın.
Ben oynadım ama bildirimler değil de bir şeylerim, o başarımlarım gitmişti nedense bir hatadan dolayı. Hatırlıyorum. Hatta Microsoft hesabım direkt kapanmıştı bir aralar. Ondan sonra bütün yaptığım her şey gitmişti. Ama dünyalarım duruyordu.
Kerem, ben fırından 5 demir aldım. Bir tane daha demir alacağım, sonrasını sana salacağım.
Aa, sabah oluyor.
Harika. Sabah olunca etrafta düşman mı var mı diye bakarız. Böyle bir sabah olduktan bir 15 saniye kadar sonra falan çıkalım ve ben aldım 6 demirimi.
Ben çıktım, şu an dışarıdayım.
Yani madendesin.
Bakınıyorum biraz.
Oo, sabah oluyor evet.
Ama onlar yok gibi gözüküyor ama.
Emin olamadım. Ama haklısın galiba.
Dur sen.
O creeper var. Koş. Creeper.
Kapı o kapıyı kapa.
Ah.
Evet, artık demir kazma da yapabiliyorum. Bir de kova da yapalım.
Okey.
Kömür koy.
Bende 6 demir var.
Tamam, bu 3 demir de benim işte.
Okey. Ne yapabilirim ki ben ya?
Ben kova yapma plancısıyım.
Okey, sen kova yap.
Çakıl koyayım şuraya, çakmak taşı çıkartıp şey yap, çakmak yap.
Çakmak.
Ben yaptım, bana çıktı.
Çakmak. Bana da şimdi çıktı.
Evet, yapabiliriz artık o zaman.
Ben de yapacağım bir tane çakmak taşı. Bu arada bir şey diyeceğim. Mansion'ı bu çakmak taşıyla yakabiliriz.
Evet, ben de yaptım, yakalım. Ama o zaman bizim eşyalar gitmez değil mi? Zarar görmez.
Hayır, sandık yanmıyor. Sandıklar yanmıyor.
Anladım.
Mansion'daki tek ihtiyacımız zaten Totem of Undying'ler çıkan.
Şanslıyız. Hadi gidelim. Kırdım.
Okey, ben kendime acaba bir zırh parçası daha mı yapsaydım?
Hadi gidelim ben şimdi artık ya.
Okey. Fırında bir şeyler unutmuşsun.
Hatta yemek de. Şuradan. Bana da yemek yapsana.
Sadece 7 etim var.
Ha 7 yeter de artar ikimize.
At evcilleştirsek.
Aç değil o ev.
Etrafa dikkat et, creeper çıkmasın. İlk geceyi çok güzel bir şekilde atlattık. Bu arada bir şey diyeceğim. Hani nerede diyorsun ya o onlu yapı? Şurada.
Hala devam ediyor değil mi canlı?
Evet, canlı yayındayız. <laughs> Ben canlı yayında olduğumuzu tamamen unutmuşum. Aşağıda zombi ve zombi köylü var.
Aa, Creeper da var.
Ben Creeper'ı bilmiyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu canlı yayında lütfen oselotluk içgüdülerine hakim ol ve Creeper'a saldırma. Ben de oselotluk içgüdülerim...
Onu aşağı attım.
Ben de...
Artık bizi bulmak kadar zor. Neyse hadi nereye?
Yani...
Gidelim artık şeye.
Hadi sen çık madenden. <clears throat> Bu arada buradan da göremiyorsan mansion'ı.
Aa dur, oranın koordinatlarını al.
Buradan da mansion'ı ya da o uzun kuleyi falan göremiyorsan seni de...
Dur, şuranın koordinatlarını alsana base'imizin.
Aa, unuttum. Kaybolursak.
Nerede bu base? Base.
Burada.
Burası.
Evet. Ben madenin girişinin koordinatını alacağım.
Bayağı sıkıntılı bir manzara var bu arada burada. Hayır! İskelet ateş ediyor.
Hayır.
Evet, tamam kaçtım.
Aa, aa. Aa Kerem, beni koru.
Sen neredesin? Dondun ki sen.
Oh, geldim mi kendime?
Hayır, sen hala donuksun.
Hayır. Kerem koru beni. Koru beni.
Koruyamıyorum. Sen şu an tehlikeli bölgede değilsin ki.
Oyundan çıktı. Oyundan attı beni. Bir şeyler oldu.
Beni attı seni atınca.